Arkadaşlar, Selin ve Derin kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ama Selin hemen başladın.
Ama ben hemen başlayacağım.
Hızlı başladın anneciğim. Beraber başlayacaktık seninle.
Merhaba arkadaşlar, Selin ve Derin kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber resim yapacağız.
Ne yapacağız anneciğim biz? Arkadaşlarına anlatır mısın?
Bakın, annem kendine bir resim çizecek.
Bu benim resim kağıdım arkadaşlar.
Sonra da ben de kendime bir şey çizeceğim. İkimiz de bir değişik bir şey yapacağız. Sonra onu bilmeye çalışacağız.
Ha, tamam, çok güzel. Ama sen kalp yaptın. Ben onu çok rahat bilebilirim.
Hayır anne, sen bilmiyorsun. Bu kalbi ben değişik yapacağım.
Öyle mi? Bana da boya ver o zaman. Getir, ben de istediğim boyayı alayım. Sen de benim yaptığımı bilmeye çalış o zaman, tamam mı? Bakalım arkadaşlar. Benim yaptığımı Selin bilebilecek mi? Hadi bakalım, madem öyle. Çiziyorum. Şöyle. Genelde şöyle de kullanılabiliyor. Şurada düğmeler var. Şurada şöyle minik minik düğmeler var. Derin, ne yapıyorsun? Derin de burada arkadaşlar. Bir dakika, Derin'e bakalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım Selin bilebilecek mi?
Yani ama öyle çok da değişik bir şey olmasın.
Tamam canım, bir dakika.
Market.
Hayır. Yapabildim mi acaba? <laughs> Ay, biraz benzedi, biraz benzemedi. Şurası üst kapağı. Şu kapak. Şurada genelde şöyle düğmeler oluyor. Şurada düğmeler oluyor. Şurası kapak, bir dakika. Şurayı şöyle yanlış yaptım. Şurası kapak arkadaşlar. Ha, kapak kısmını arkadaşlar şöyle boyuyorum.
Kim anne?
Bir dakika, şurasını boyuyorum.
Kim? Babam mı?
Evet, baban aramış.
Ya anneannem aradığında kapatmıyorsun. Babamı niye kapatıyorsun?
Şimdi evet arkadaşlar. Şöyle boyuyoruz. Heh. Evet Selin, bu neye benzedi annem? Genelde biz bunu işlemlerimiz için kullanırız böyle pıtır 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 pıtır.
Dükkan.
Ne?
Dükkan.
Hayır. Buna internet vardır bunda genelde. Düğmeleri var bunun. Ekranı böyle kaldırılır, açılır. İzleriz.
Ne? Kız ne bankası ya? Mouse var şurada. Bir tane de mouse'u vardır şöyle mouse. Mouse'u vardır. Buraya tıklarız böyle tık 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 tık. Bu açılışı ekranı kaldırırız. Şurada düğmeler var. Klavye var. Şurası ekranı. Aslında karşında duran bir şey bence.
Çok kolay.
Ne?
Max.
Ne?
Bilgisayar.
Ne?
Bilgisayar.
Ha, en sonunda çözebildin yani. Bravo. Peki sen bana söyle. Ne yapıyorsun Selin? Kalp.
Benimki daha olmadı. Sen bilmiyorsun bu nasıl bir kalp olacağını.
İyi tamam canım. O zaman
Değişik bir kalp. Şuradan da böyle düğme falan yapacağım. Değişik yap.
arkadaşlar şimdi bir şey daha yapacağım. Bir şey gördüm şimdi. Bakalım bunu Selin bilebilecek mi? Selin kırmızı rengin yok mu senin?
Var.
Hani? Ha, sana mı lazımdı? Bana bir versene kırmızıyı. Hemen bir şey yapıp vereceğim sana.
Tamam, şurayı boyayayım.
Ya hemen boyama. Bana ver.
Tamam.
Şimdi ver. Hı. Hemen zaten çizeceğim böyle.
Ya anne, öbür... Ya ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun? Bıçak falan var onda, makas falan mı?
Ne olmuş? Ne?
Makas var onda, makas, makas.
Hii!
Makas var onda.
Derin. Sen ne zaman aldın onu Derin? Ya Selin nasıl aldın Derin onu?
Bilmiyorum.
Aa.
Hepsinin kaynağını.
Ne olmuş?
Ya ben yeni aldım.
Ne olmuş Selin?
Ya yapmıyorum boyama ya.
Ay Derin gel hadi ablanın şeylerini içine koyalım.
Tabletimi de ver. Ağzına hep şey yapmıyor. Ben tabletimi
Tamam ablası hemen şimdi düzeltiyoruz. Tamam tamam. Hii, abla sana çok kızdı Derin. Onun boyalarını mı döktün? Hadi koyalım içine. Aa, o çok korkmuş biliyor musun sen makas aldın diye korkmuş. Evet elini keseceksin diye korkmuş annem genelde. Allah bir de ta buralara da atmışsın Derin. Koltuğun altına girmiş annem boyalar. Getir bunları koyalım güzelce. Bunları koyalım. Bunun kapağı nerede Derin? Pembenin kapağı var mıydı Selin? Kapağı yokmuş. Bak dur şunları da koyalım bari. Şunları da koyalım. Onları da koy. Selin tamam gel annem bak koydu içine. Bunları da koyalım. Bu ablanın kalemliğiymiş tamam mı? Ağzını da kapatalım. Evet. Güzelce ağzını da kapatalım annem. Kızma ya Derin. Ablanın bu Derin. Sen de mi istiyorsun? Ama dağıtıyorsun Derin.
Kapattık Derin onu ama ya. Derin. Derin kapattık. Abla izin vermiyor Derin. Derin ben sana başka bir şey vereyim mi? Aa, attı. Selin Derin'e başka ne oyuncak verebiliriz annem? Selin bak ben onu kapattım annem. Çok güzel bir şekilde kapattım hem de. Bak. Hah, aferin benim kızıma bak. Pis, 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 pis. Bak Mia getirdi sana. Mia. Hadi anneciğim biz yapmaya devam edelim. Olmadı ben ona bir tane şurada güzel bir oyuncak vardı. Dur onu getireyim. Bakayım o yerde oyuncaklarımız hep dağılmış. Şurada çok güzel bir oyuncağımız vardı. Bakalım duruyor mu? Evet. Yok bunu vermeyelim. Onda kağıtlar var çünkü. Bir dakika şurada. Şurada vardı. Heh, evet. Bu oyunu vereyim. Evet. Allah! Hep yerlere döküldü. Selin bana yardım eder misin? Ben bunları güzelce toplayabilirim. Heh.
Ne kötü bir gün ya.
Derin gel. Hadi çekişlerimizi de toplayalım annem.
Anne ne oldu?
Hii, ne çıktı kız o ne, solucan mı? Bu ne?
Anne hayır.
Aa!
Telefonum da sıkıştı kaldı buldum.
Ödüm koptu. Solucan zannettim.
Anne sıkıştı parmağım.
Çıkart bakayım. Çıkmıyor mu? Ya nasıl? Aa seni.
<laughs>
Aa seni. Beni kandırıyor bu da ya. Zaten döktüm yerlere. Hep şar diye döküldü. Ah ah ah. Hadi toplayalım arkadaşlar bunların hepsini. Aa, burada bir tane bebek var. Burada bir tane, bu ne ya? Şampuan. Burada bir sürü şeyler var. Bebeğe bak, bebek de ne hale gelmiş. Aha. Anneannesinin düğmesi de buradaymış.
Hayır.
Aha. Bunu da bunun içine atalım.
Ya bu düğme mi düğme mi? Köpek maması.
Kız o mama olur mu? Anneannen onu almıştı düğme diye. Hadi bunu derine verelim de oynasın.
Ya anne hayır o şey değil. O düğme değil.
Derin gel. Ah. Ne? Bu ne Derin? Ver onu, ver ver ver. Evet sen onlarla oyna Derin güzelce. Biz de ablayla burada resim yapalım. Selin ne yapıyorsun? Selin halen bitiremedi resmini arkadaşlar.
Ya anne daha yeni başladık ya.
<laughs> İyi hadi ben. Ben yaptığımı yapayım. Bir dakika.
Çok güzel bir şey yapacağım. Selin bunu bu sefer bulamayacak. Bakalım arkadaşlar ne yaptığımı bulacak mı?
Ya da bulmayalım. Doğru düzgün yapalım ya. Olur mu?
Olmaz.
Ya niye?
Çünkü oyunumuzun adı bulmaca. Bir şeyler yapacağız. Birimiz de bulacağız onun ne olduğunu. Bir kırmızını alabilir miyim?
Anne!
Bir tek.
Aa.
Hemen. Evet. Hadi bir bakalım Selin bu ne?
Mantar.
Ne?
Mantar.
Aferin vallahi bildi. Şimdi ne yapsam arkadaşlar? Bunu bilebilecek mi bakalım. Hadi bakalım siz de bakın bilebilecek misiniz? Evet.
Hadi ses yapma. Dedim. Yapma. Yapma ses.
Evet arkadaşlar şimdi.
Yani konsantre olamıyorum, yapmaz.
Tamam o yapsın annem, onu yapsın. Bir şey olmaz onu yaptığından. Hı. Evet şimdi arkadaşlar bakalım Selin bilebilecek mi ne yaptığımı. Bakma Selin. Selin bakma, daha yapmadım annem.
He bildim, bulut.
Ya Selin bir dakika ama.
Bulut, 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 bulut.
Selin boyalarında ne kadar güzelmiş senin böyle ya. Çok güzel boyama yapıyorlar.
Bulutlu yokkuşağı.
Ne kuşağı?
Gökkuşağı.
Ne? Evet, hemen de bildin Derin Selin ama ya. Yok kuşağı değil arkadaşlar. Selin buna diyor ki yok kuşağı. Yok kuşağı. Yok kuşağı ne ya? Gok kuşağı buna da gok kuşağı.
Yok kuşağı.
Yok değil ya. Yüksek öğretim kurumu mu bu? Gökkuşağı. Anam.
Yok kuşağı.
Ben bir şey daha yapacağım ama.
Kuşağı.
Benim Derin ne haber anneciğim? Derin ne haber? Ablayla özel işimiz var Derin. Özel işimizi bitirelim, sana dönüş yapacağız biz şimdi Derin. Ona da boya verelim mi senin? Boyama yapsın mı?
Tamam da.
Bir tane kağıt ver. Derin ama bak boyayı ısırmak yok. Boyayı yemek yok, tamam mı?
Ben o adam vermeyeceğim.
C.
Ki.
Gelecek. Aa, bak abla verdi.
Dur bir tane daha vereyim.
Aferin ablası. Bir tane daha ver. Vallahi sen işi biliyorsun.
Bunu da al.
Al.
Bunu da al.
Vallahi aferin sana Selin.
Kötü renkleri işime lazım değil, ondan kötü renkleri veriyorum.
Yeşille kahverengi kötü renk mi?
Kötü değil.
Niye? Çok kullanmadığın için.
İşime yaramıyor, işime.
Ha, öyle desene.
Yani
Genelde evet kahverengi pek bir işe yaramıyor. Doğru söylüyorsun.
evet ama yeşil yarıyor.
Yeşil yarar ya. Ağaçlar çizersin. Ne bileyim ben, gökkuşağı yaparsın. <laughs>
Anne yeşil de yokuşan ne istiyor?
Hadi bakalım sana bir şey daha yapacağım. Bence bunun ne olduğunu bilemeyecek arkadaşlar. Hem de çok güzel bir şey yapacağım.
Biliyorum.
Nerede biliyorsun? Daha yapmadım bile.
Bana bir şey hatırlattın. Ev!
Hayır.
Gura. Şimdi anladım. Boşver.
Bilemedi ki. Şaka yapıyor, anlamış. Ne anladıysa. Bak bakayım ne verdi.
Sandalye.
Aferin ya. Vallahi belli. Sandalye yaptım. Bir şey daha yapacağım. Hadi onu bil.
Onu yokuşağın altında yapsaydın.
Evimizde olan bir şey yapacağım sana Selin.
Çok basit anladım. Anne, anne bir şey söyleyeceğim.
Bu evimizde olan bir şey. Heh.
Akşamdan bedenimizi yapıp mısır patlatıp keyif yapalım mı?
Yapalım anne. Bunu bilirsen Selin sana aferin diyeceğim. Bu evimizde olan bir şey. Aynısını bulmanı istiyorum evimizde, tamam mı?
Hı hı. Bakayım.
Bundan evimizde bir yerde var bundan. Neyi kalk göster arkadaşlarına.
Masalı.
Görmüyor arkadaşların. Git göster. Bakayım. <laughs> Aferin sana. Vallahi bildin. Bravo, bravo, bravo Selin'e bildi. Şimdi gel yanıma.
Her şeyi biliyor.
Gel yanıma şimdi Selin. Şimdi sana bir tane resim çizeceğim. Bu resmin aynısının nerede olduğunu bileceksin, tamam mı annem?
Bileceğim.
Evet. Arkadaşlar çiziyorum. Kesin bilemeyecek de neyse.
Belki bulabilirim anne. Nereden bilirsin?
Kahverengini kullanacağım bu sefer.
Sağdan soldan üstten alttan şimdi.
Bitti. Bitti. Bitti.
Hayır.
Ne? Evimizde mi olan bir? Sensin.
Hı?
Sensin. Biliyorum, ne biliyor musun?
Ne?
Benim havuzumun şeyi.
Ne?
Benim Barbie havuzumun pili.
Neyi?
Benim Barbie havuzumun pili.
Fil olduğunu bildin. Bak şuradaki fil. Bak. O fil.
<laughs>
Derin. Ya ben. Ne yapıyorsun anneciğim? Allah. Hoppala yaptı. Düştü benim balım.
Anne anne, ama ben bunu görmedim.
Evet, fil olduğunu bildin.
Ama fil, ama fil.
Fil olduğunu bildin. Tamam. Bir tane daha bir hayvan yapacağım.
Yeşil alacağım, yeşili.
Ah. Bir tane daha hayvan yapacağım. Bakalım bir bunun neymiş. Hadi arkadaşlar, sizleri de bekliyoruz.
Arkadaşlar ben bunu kullanmayacağım. Şuyu kullanacağım. Şuradaki.
Şöyle.
Yeşil nerede?
Yeşil, yemyeşil mi? Burada.
Ya hayır. Ya bu da yeşil yeşil. Nerede ya?
Şöyle bir tane.
Yani.
Ha, aa, burada anne.
Buradaki.
Senin elinde verdin ya.
Neyse anne bak anne, boyunu ölçüyorum olmuş.
Ha. Ha. Cetvele göre mi yapıyorsun?
Evet.
Hmm.
Bak anne sonra bir...
Ben de bir hayvan yapıyorum bakalım. <laughs> Senin bunun ne olduğunu bilebilecek mi?
Bakayım neymiş. Çok bilirim. Anne, anne silgimi kullanmam lazım.
Hı. Vallahi böyle bir hayvan. Ne bu?
Tavşan.
Aferin ya. Vallahi çok akıllı bu kız ya. Bravo sana ya.
Aşağıdaki tavşan.
Evet, şuradaki tavşanı çizdim bu sefer arkadaşlar. Biliyor ya. Peki bir şey daha yapacağım şimdi bakalım. Bunu bilecek mi?
Çok bilirim.
Çok biliyorsun gerçekten de. Bir şey daha. Bakın ne kadar güzel oldu kağıdım.
Anne bunu koy. Anne bak bunu koyuyorum ki taşımasın.
Bakayım.
Bunu koyuyorum buraya taşımasın.
Telefonum düştü elimden arkadaşlar.
Burayı koyuyorum ki taşımasın.
Taşmasın değil mi?
Evet şöyle yapıyorum bakın.
Evet. Şimdi gelelim buraya.
Şöyle yapıyorum bakın bir. Şöyle. Bakın. Bakın.
Bakayım. Ne oluyor anneme öyle yeşil oluyor?
Bak taşımıyor buralara.
Taşmıyor, doğru. Ya benim resmimi yaptırmadın Selin, bir dakika ya. Hiçbir şeye benzemedi bu arkadaşlar. Selin, senin şu kağıdını şuraya resim yapabilir miyim?
Ya.
Yapayım mı?
Bir.
Yapayım.
Bir. Bir.
Bir tane. Tamam. Şuraya arkadaşlar Selin görme, bir tane resim yapacağım, tamam mı anne? Bunun ne olduğunu bilmeye çalış. Bu kim?
Tabletimdeki şey.
Kim annem bu?
Tabletimdeki şey Cinali.
Cinali. <laughs>
Cinali.
Bu bir Cinali. Ali mi bunun adı? O zaman buraya Ali yazalım. Ali.
Ya anne ne yaptın ya? Resmin çok kötü oldu ya. Daha zor yapmışım.
Tamam ben bunu daha güzelleştireceğim arkadaşlar. Bakın şimdi bunu çok güzel yapacağım. Bir tane şuraya bıyık yapalım.
Ya daha da kötüleştirme ya.
Annem güzel işte, bıyık yapacağım da güzel olsun.
Yapma.
Nasıl yaparız biz bunu daha güzel Selin sence? Aa, iptal. Çarpıladı. Aa, Ali'yi de iptal. Çarpıladı. Ay kalbin çok ölçülü olmuş yalnız Selin.
Ya şimdi ayrıldım. Ben ne yapacağım şöyle?
Aa, atıyor arkadaşlar çöpe. Selin. Aa, ama bizim bir sürü kağıdımız vardı Selin. Derin, ablayı sinirlendirdik. Ablayı sinirlendirdik. Çak, çak. Selin, o kağıtlardan en güzel olanından getirsene. Heh, hem kalbin de eğri olmamış mıydı Selin zaten? Heh? Kalbin eğri olmamış mıydı annem?
Olmamıştı. Ben öyle yaptım. Bir tarafı büyük, bir tarafı küçük.
O yeni moda kalp mi oluyor anneciğim?
Hayır.
Selin, sen gözlerine sürdün.
Öyle Ne ya?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Sizin böyle hiç kolunuzda bilekliğiniz var mı şöyle? Selin göstertebilir miyim arkadaşlara?
Gösterin. Bak çok kötü oluyor. Gördün mü senin yüzünden ya? Yapmıyordum. Seninle şey olmaz.
Tamam, başka kağıdımızdan çok kullanma, olur mu?
Yapmıyordum sen artık ya.
Ama gerçi biz bayağı çok kağıt almıştık arkadaşlar. Deroş. Ne yapıyorsun? Çıkma çıkma oraya düşeceksin. Hayır. Hayır. Allah.